Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü alışveriş vlogumu annemle beraber çekeceğim. Anneciğim merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Ee, uzun zamandır annemle alışverişe çıkmıyordum. Dedim ki bugün sen gel benimle beraber. Seninle beraber mağazaları gezelim. Şimdi de şurada görmüş olduğunuz Yeşilyurt A V M'ye yürüyeceğiz. Ee, indirimler hala devam ediyormuş bu arada. Ama ben bu videoyu böyle yasak girdiği gün atmaya düşünüyorum. O yüzden yani önceden çektiğimi tahmin edin. Sonra demeyin yani bu kız yasakla nasıl dışarıya çıkıyor, nasıl A V M'ye gidiyor vesaire diye. Şimdi işte yürüyoruz. Sonrasında da sahile falan geçeriz. Sahilde otururuz. Alacağımız şeyler olursa onları gösteririm size sahilde. Çok da yürümedik aslında ama yoruldum. Hemen ev burada zaten. Bir beş on dakika falan yürüdüm yani. Neyse A V M'de görüşürüz.
Koton'daki yüzde elli indirimin olduğu günün ikinci günü. Ben yine Koton'a geldim. Bakalım Koton'da neler var. Sanki buradaki Koton'da daha fazla çeşit kalmış bu arada. Ve her şeyin böyle bedenleri de var yani. Hem çeşit var hem de beden var. Burada kalmış güzel. Bakalım neler bulacağız burada. Bunlar kışlık. Böyle yazlık bir şeyler bakalım. Aa bakın. Benim aldığım şey eşofman üstü. Ve burada iki, dört, altı tane kalmış. Ve bu rengi de var. Ama benim aldığım rengi daha güzel. Bence. elli liraya almıştım. Bakayım burada da aynı fiyat mı? Hemen bakalım. Aynen yüz liradan elli liraya düşüyor burada da. Her yerde aynı fiyat. Şöyle üstler var ama güzel mi sizce? Bakalım ne kadarmış. yetmiş lira. otuz beş liraya gelecek. Bir tane denesek mi, ne yapsak? Bir de aynısının elbisesi de varmış. Şöyle. Elbisesini beğenmedim. Hmm, bu güzelmiş sanki. Bunu deneyebiliriz. Şöyle gömlek. Bakalım bunun fiyatı ne kadarmış? yüz otuz lira. Hadi bunu da deneyelim. Şöyle bakalım elbiselere başka. Bu dünkü elbisenin aynısı. Ee, şunlar tight mı acaba? Kalın tight ama yok, beğenmedim. Ya şu an ellerim doldu, her zamanki gibi gösteremiyorum. Şu gömleğin malı çok güzel ama yok, bunu da denemiyorum. Ya anne siyah pantolonlar kararıyor ama ya hemen. Aman beyazlıyor hemen. O yüzden sevmiyorum. Yok, bu elbise de güzel değil. Şu gene bu turuncu elbiseler karşıma çıktı. Ama çok renklisiniz. Şuraya bakar mısınız? Cıvıl cıvıl her şey.
Korumak elimizde. Akses Koton'da kazanılır. Koton'da Akses'le yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına altı aya varan taksit fırsatı var.
Annem şu an bana bunu gösteriyor. <laughs> Deneyelim anne. Ama çok bahçıvanlığım var ya. Yok. Gene ben kollarımı doldurdum arkadaşlar şöyle. Bir tane pantolon aldım. Bakalım nasıl çıkacak, güzel mi? Ama bu sefer daha çok kışlık çalıştım ya. Kazaklara çalıştım. Çünkü kazaklar yirmi beş T L. Bence çok uygun. Annem de bana oradan beyaz tişört bakıyor. Çünkü neden? Bu kızı sadece beyaz tişört giyiyor. Ama o çok pul anne.
Ee, hayır. Şu diğer beyazı güzel ama. Sade o. Şu beyazı da deneyebiliriz. Şu an şöyle bir üst denedim. Ve çok güzel böyle birleşik bunlar bu arada şuradan. Gayet de güzel. Bir de şöyle lastikli bir pantolon denedim. Bunu da beğendim. Bu da gayet güzel. Fiyatları şurada yazıyor. yüz otuz lira, bu yetmiş beş liraya falan gelecek. Ama bunun fiyatını göremiyorum. Arkada kaldı. Bu güzel ya, bence bunu da alacağım gibi. <laughs> Bir de şöyle bir lacivert, koyu lacivert, gece mavisi bir kazak giydim. yirmi beş liraya gelecek ya, çok uygun. Bunu da alacağım. Bir de aynısının beyazını alacağım. Beyazı da burada. Ama beyazı böyle biraz kılçıllı, böyle düz çizgili. Bu böyle sade geliyor. Bunu da alacağım. Bunu da. Bir de şöyle bir bluz denedim. Bu da kırk beş liraya falan gelecek. Bir de şöyle bir pantolon denedim, düğme detaylı. Paçaları da şöyle göstereyim. Bu da güzel. Bu ne kadara denk gelecek? doksan kırk beş liraya denk gelecek bu pantolonda. Bunu da alırım ya. Kışın giyerim. Zaten bu da kışlık alışveriş oldu gibi. <laughs> Saçım da bir elektriklendi. Bu sefer hızlı bir alışveriş oldu ama kışlık bir alışveriş oldu. Kazak tarzı falan aldım. Kot pantolon aldım. Elbise falan denemedim. Çünkü zaten dün de gitmiştim Koton'a. Öyle yani. Bu kafamdakini de bu arada dün almıştım Koton'dan. yedi buçuk liraya. Yani normalde on beş lira falandı. Ben yedi buçuk liraya aldım. Şimdi de kasadayım ve sıra bekliyorum. Önümde bir dört beş kişi falan var. Şöyle yüzüklere bakalım. Şunlar güzelmiş aslında. Üç farklı renk.
Koton'da büyük fırsat. Tüm ürünlerde etiketin yarısı. Tüm ürünlerde geçerli. Kasada net yüzde elli indirimi kaçırmayın.
Şimdi diyeceksiniz ki bu kız ne kadar çok alışveriş yapıyor. <laughs> Gerçekten bu aralar çok alışveriş yapmaya başladım. Neden acaba? <laughs> Yapmadıklarımın acısını çıkartıyorum galiba. Şu maskelerden de ne zaman kurtulacağız? En yakın zamanda kurtulmak umuduyla. Saçım başım da biraz dağıldı. Şu saçımı toplayayım ya bir şey bir yerde. Hadi gelin gezelim biraz.
Ne beğendin anne? Küpe, kolye, bilezik olmadan alışveriş olmaz tabii ki. Bakalım. Ee, yazıyor anneciğim. yüz elli lira. Çok tatlı zebralı bardaklar var Mudo'da. elli liraymış. Mum görünce aklıma yapamadığım o dayı mumu geliyor arkadaşlar. <laughs> Utanç verici bir videoydu. Bir bakalım. Ay şunu da balondan yapıyorlardı. Kumbara bu arada.
Ha, evet.
Ne kadarmış?
Kumbara bile şirinmiş.
doksan lira. Şöyle. Ben şu an giydiğim yağmurluğu da Moda'dan almıştım ama şu an kalmamış. <laughs> Gene güzel bir tabaklar. Bu tabaklara bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Ama annem hep sade kullandığı için sade alıyoruz. Şöyle. Şu fincanlar da çok güzel. Tekli fiyatı otuz liraymış. Aa, bu da çok güzel. Ama işte anneme göre bunlar çok süslü. Aa, şu ayılı çok güzelmiş. Denesek mi, ne yapsak? Şöyle sporları da var. Yazlık. Evet. Şöyle bir English Home'dan anneme şişe alacağım. Çünkü daha geçen hafta şişesini kırmıştım ve şu anda da tüm ürünlerde yüzde indirim, indirim varmış. Hop, daha başka bir şey kırmayalım. yirmi lira. Bir de ekstradan indirime falan gelecek işte. on altı liraya falan gelir herhalde diye tahmin ediyorum. Şöyle gezelim bakalım başka neler varmış English Home'da. Şöyle ikili kupalar var ama fiyatı yazmıyor maalesef. Şöyle bakayım. I-ı, yazmıyor. Şuna bakalım.
Heyecanına baktın mı?
Aa, bu. Aa, kırk liraymış arkadaşlar. iki iki, yirmi yirmi. Ama bunlarda da galiba yüzde yirmi indirim var. Çünkü tüm ürünlerde yüzde indirim vardı. Yok, bu çok parlak. Aa, bu çok güzelmiş. Hardal rengi en sevdiğim. otuz lira. Bu da yüzde on beş indirime girecek. Dur şunu bir bakayım ben. Bunu alırım belki. Şöyle. Eskiden annelerimiz bunlarla pazara giderlerdi. Şimdi tekrardan moda olmuşlar. Şöyle. English Home'dayız. Bu sandıkta ne varmış? Pandora'nın kutusu açıldı ve boş. Aslında güzelmiş ama bunu evde koyabileceğim bir yer var mı acaba, bir bakayım. Sanki biraz fazla büyük geldi bana. Ha, saatlik olabilir aslında. En sevdiğim ürün. Deniz kabuğu çok tatlı. Hadi buradan odamıza süs bakalım. Gemi süsü bakalım. Şunları ben çok seviyorum. Yukarılara da bakalım. Artık alışveriş merkezinden çıkıyoruz. Çünkü çok küçüktü ve gezecek bütün mağazaları bitmişti. Gene bana hediyeler aldın anne, ne düşünüyorsun?
Güle güle giy.
Alışveriş turunu bitirdik ve annemle sahile inelim dedik. Ve sahil tıklım tıklım bu sefer yine. Çünkü artık yasaklar başlamak üzere ve insanlar son son sahile çıkacaklar. Yani çıktılar, biz de öyle. Aldıklarım içinde sindi mi bir bence?
Şimdi güle güle giy.
Bir tek kafamdakini beğenmedi ama ben de çok beğendim bunları.
Kafandaki güzel de bir de başörtü alsa.
<laughs> O da olur inşallah bir bence.
İnşallah.
Ee, umarım siz de alışveriş turumu beğenmişsinizdir. Ee, kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.